Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yine sekizinci sınıf L G S Çalışma Kitabı İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük dersi sorularının çözümüyle beraberiz. İkinci ünite sorularını çözeceğiz. İsterseniz hemen ilk soruyla başlayalım. İkinci ünite Milli Uyanış, Bağımsızlık Yolunda Atılan Adımlar. İlk soruyla başlayalım. Birinci soru. Birinci Dünya Savaşı'nın sonunda bir. Sınırlar yeniden çizilmiştir. iki. Milletler Cemiyeti kurulmuştur. üç. İmparatorluklar yıkılmış, yerine ulus devletler kurulmuştur. dört. Ülkeler ve şehirler harap olmuştur. Birinci Dünya Savaşı'nın yukarıdaki sonuçlardan hangileri savaş sonunda toprak kayıplarının yaşandığına dair kanıt gösterilebilir? Şimdi toprak kayıplarına dair kanıtı arayacağız arkadaşlar. Birinci de sınırlar yeniden çizilmiştir diyor. Evet, bu bir kanıttır. Çünkü daha önceki sınırlarda demek ki kayıplar veya kazançlar olmuş ki sınırlar yeniden çizilmiş. Milletler Cemiyeti kurulmuştur. Milletler Cemiyeti barışı sağlamak için kurulmuş bir cemiyettir. Milletler Cemiyeti'nin uyguladığı amaç yenen ve yenilen devletler arasındaki barışı sağlamaktır. Yani yenilen devletler yenen devletlerden herhangi bir şekilde toprak veya ona benzer bir istekte bulunmayacak gibi bir takım e, kurallar getirmişlerdir. üç. İmparatorluklar yıkılmış, yerine ulus devletler kurulmuştur. Evet, imparatorluklar yıkıldıysa ve ulus devletleri kurulduysa demek ki burada bir sınır değişikliği olmuş demektir. Yani toprak kaybı anlamına gelir. O zaman bir ve üç oluyor. Cevabımız B seçeneği arkadaşlar. İkinci soru bir harita sorusu. Aşağıdaki haritada Osmanlı Devleti'nin Birinci Dünya Savaşı'nda mücadele ettiği cepheler gösterilmiştir diyor. Görüyorsunuz arkadaşlar, Galiçya cephesi, Makedonya cephesi, Romanya cephesi, bu yardım amaçlı açtığı cephelerdi. Ama bunun yanında kendi sınırları içerisinde açtığı cepheler Çanakkale cephesi, Kafkas cephesi, Suriye cephesi, Irak, İran cephesi, Kanal cephesi ya da diğer adıyla Süveyş cephesi, Hicaz, Yemen cepheleri, bunlar da kendi sınırları içerisinde açtığı cepheler. Hemen sorumuzu okuyalım. Haritadaki bilgilere göre bir. Cephelerin açılmasıyla savaş geniş bir alana yayılmıştır. iki. Osmanlı Devleti savunma cephelerinde büyük kayıplar vererek geri çekilmek zorunda kalmıştır. üç. Osmanlı Devleti sınırları dışında da savaşmıştır. Yargılarında hangisine ulaşılabilir? Şimdi biraz önce ifade ettiğimiz üzere üç zaten kesinlikle var. Çünkü özellikle Galiçya, Romanya ve Makedonya cepheleri kendi sınırları dışında açtığı cepheler. üç var. bire bakıyoruz. Cephelerin açılmasıyla savaş geniş bir alana yayılmıştır. Tabii ki cephelerin açılması demek bu savaş alanının daha da geniş bir yere yayılması demektir. O zaman bir de var. iki var mı bakalım. Osmanlı Devleti savunma cephelerinde büyük kayıplar vererek geri çekilmek zorunda kalmıştır. Bununla alakalı herhangi bir ibare olmadığı için bunu eliyoruz. Demek ki cevabımız bir ve üç B seçeneği.
Üçüncü soru. on iki Ocak bin dokuz yüz yirmide Mebusan Meclisi İstanbul'da çalışmalarına başlamış ve on yedi Şubat bin dokuz yüz yirmide Misak-ı Milli kararları tüm dünyaya ilan edilmiştir. Ancak İtilaf Devletleri Misak-ı Milli kararlarının kabulünden rahatsız olmuştur. on altı Mart bin dokuz yüz yirmide İngilizler toplantı halinde olan Mebusan Meclisi'ni basmış ve dağıtmıştır. Bu metinde verilen bilgilere göre İtilaf Devletleri'nin aşağıdaki hangisini amaçladığı söylenebilir. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz son Mebusan Meclisi dediğimiz İstanbul'da açılan on iki Ocak bin dokuz yüz yirmideki Mebusan Meclisi e, Misak-ı Milli kararlarını yayınlamıştır. Daha doğrusu bu e, meclis toplanırken İtilaf Devletleri herhangi bir şekilde bir ses çıkarmamıştır. Çünkü ülkeyi kendilerine, yani İtilaf Devletlerine teslim edeceklerine dair bir karar çıkaracağının umuduyla ses çıkarmamışlardır. Fakat Misak-ı Milli kararları çıkınca İstanbul'u işgal edip Mebusan Meclisi'nde dağıtmışlardır. Çünkü umduklarını bulamamışlardır. Peki bu amaçla bunu yapmalarındaki amaç nedir diye soracak olursak hemen bakalım şıklara. A. İstanbul hükümetine yardım etmeyi, alakası yok. C. Misak-ı Milli'yi kabul ettirmeyi, hayır. D. Yeni bir meclis oluşturmayı, elbette ki değil. B. Milli iradeyi ortadan kaldırmayı, tabii ki cevabımız B seçeneği. Dördüncü sorumuz yine Birinci Dünya Savaşı, e, İtilaf ve İttifak Devletleri ile alakalı bir soru. Birinci Dünya Savaşı'nda devletler ittifak ve itilaf olmak üzere iki gruba ayrılmıştır. İttifak devletleri, bağlaşma devletleri diğer adıyla, savaştan önce Almanya, Avusturya, Macaristan, İtalya, savaş sırasında Osmanlı Devleti ve Bulgaristan katılmıştır. İtilaf devletleri ise savaştan önce İngiltere, Fransa ve Rusya, savaş sırasında da İtalya, Amerika, Sırbistan, Yunanistan, Japonya, Brezilya, Portekiz ve Romanya bu gruba katıldı. Verilen tabloya göre aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz diyor. A. Savaş başladıktan sonra her iki gruba da başka devletlerden katılım olmuştur. Evet, bu doğru. B. Devletler başka devletlere, devletlerle anlaşarak güç dengesi oluşturmaya çalışmıştır. Tabii ki görülüyor zaten. C. Birinci Dünya Savaşı'na en son dahil olan devlet Rusya olmuştur. Hayır, İtilaf Devletleri'nin kurucu devletlerinden birisidir. İngiltere, Fransa ve bir diğer Rusya olduğu için cevabımız C seçeneği. D'ye bakalım. Savaş sırasında taraf değiştiren devletler olmuştur. Evet. Ee, özellikle şuraya bakacak olursanız İtalya savaştan önce e, ittifak devletlerindeydi. Fakat daha sonra e, savaş sırasında taraf değiştirerek e, İtilaf devletlerinin safına geçmiştir. O da dolayısıyla ulaşılabilen bir durumdur. Dolayısıyla cevabımız C seçeneği.
Beşinci soru, e, Müdafaa Hukuk Cemiyetleri ile alakalı bir soru. Trakya Paşa ile Müdafaa Hukuk Cemiyeti Rumların bölgede yaptıkları isyanlara ve Yunanların işgaline karşı kurulmuştur. Bölgenin kültürel, ekonomik, nüfus bakımından Türklere ait olduğunu tarihi belgelerle ispatlamak için çalışmalar yapmıştır. Edirne'de iki defa kongre yaparak silahlı direniş kararı almış, gerekirse yerli halktan asker toplanabileceğini ilan etmiştir. Buna göre Trakya Paşa ile Müdafaa Hukuk Cemiyeti yargılarından hangilerine ulaşılabilir? bir. Bölgenin Türklere ait olduğunu ispat etmeye çalışmıştır. Doğru. Kesinlikle. iki. Bölgesel nitelikte kongre iki tane kongre yaptığını söylüyor. üç. İşgallere karşı silah kullanılabileceğini belirtmiştir. Evet, gerekirse yerli halktan asker toplanacağına dair bir karar almış. dört. Asker alma işlemlerini zorunlu hale getirmiştir. Hayır, gerekirse dediği için bunu eliyoruz. O yüzden cevabımız bir, iki ve üç C seçeneği. Yedinci soru. Misak-ı Milli alınan bir. İşgal altındaki Arap halkları özgürce verecekleri oylarla kendi geleceklerine kendileri karar vermelidir. iki. Kendi istekleriyle anavatana katılmış olan Kars, Ardahan ve Batum için gerekirse tekrar halk oylaması yapılabilir. üç. Batı Trakya'nın durumu orada yaşayan halkın serbestçe verecekleri oylarla belirlenmelidir. Kararlarından hangi hareketle aşağıdaki yargıların hangisine ulaşılabilir? A. Kapitülasyonlara karşı çıkıldığına, hayır, alakası yok. B. Halkın kararına saygı duyulduğuna, evet, cevabımız büyük ihtimal bu. C ve D'yi okuyalım. C. Uluslararası eşitlik ilkesine vurgu yapıldığına, hayır. Ve D. Türk yurdunun sınırlarının çizildiğine, hayır arkadaşlar, cevabımız B seçeneği. Sekizinci soru arkadaşlar, Birinci Dünya Savaşı'ndaki cephelerle alakalı bir soru. Kanal ve Kafkas cepheleri verilmiş. Hemen okuyalım. Osmanlı Devleti'nin Birinci Dünya Savaşı'nda mücadele ettiği bazı cepheler aşağıda tabloda verilmiştir. Kanal cephesi nedeni Osmanlı Devleti bu cephede İngilizlerin elinde bulunan Mısır'ı geri almak ve Süveyş Kanalı'nın kontrolünü ele geçirip İngiltere'nin sömürgeleriyle olan bağlantısını kesmek için saldırıya geçmiştir. Sonuç ise İngilizlerin güçlü bir orduya sahip olmaları, çölün aşırı sıcaklıkları ve susuzluk nedeniyle Osmanlı ordusu yenilmiştir. Evet, burada bir yenilgi söz konusu. Kafkas cephesi nedeni Osmanlı Devleti Rusların kontrolündeki Bakü petrollerini ele geçirmek ve Orta Asya'daki Türkleri kendi çatısı altında birleştirmek amacıyla saldırıya geçmiştir. Sonuç Osmanlı Devleti kış şartları ve aşırı soğuklar nedeniyle bu cephede ağır kayıplar vererek geri çekilmiştir. Evet, iki cephede de bir yenilgi söz konusudur. Buna göre verilen cephelerin benzer özellikleri arasında bir. Taarruz harekatında bulunmuştur. Evet, ikisinde de taarruz etme e, hareketinde bulunmuş ama sonuç olarak da yenilmişlerdir. Bir var dolayısıyla. iki. Kaybedilmelerinde doğa koşullarının da etkisi olmuştur. Kesinlikle. üç. Daha önce kaybedilen topraklar geri alınmak istemiştir. Hayır, böyle bir düşünce söz konusu değil. O yüzden cevabımız bir ve iki C seçeneği.
Dokuzuncu soru Birinci Dünya Savaşı'ndaki Çanakkale Cephesi ile alakalı bir soru. Birinci Dünya Savaşı sırasında İtilaf Devletleri'nin Çanakkale Cephesi'ni açmalarının amaçları şunlardır. bir. İstanbul'u işgal ederek Osmanlı Devleti'ni teslim almak. iki. Karadeniz'i geçerek Ruslara yardım götürmek. üç. Savaşa girmeyen devletleri kendi yanlarında savaşa çekmek. Bu amaçlar dikkate alındığında hangilerine ulaşılabilir diyor yorumlardan. bir. Rusya'nın henüz İtilaf devletlerine katılmadığı diyor. Hayır, Rusya'nın henüz İtilaf devletlerine katılmadığı gibi bir düşünce yok. Zaten Karadeniz'i geçerek Ruslara yardım götürmek diyor. O yüzden biri eliyoruz. ikiye bakalım. Osmanlı Devleti'nin stratejik açıdan önemli bir konumda olduğu kesinlikle, bu yüzden zaten özellikle Çanakkale cephesi ve İstanbul alınmaya çalışılmıştır. üç. İtilaf Devletleri'nin savaşı kısa sürede bitirmeyi hedeflediği. Evet, burada da tabii ki amaç nedir? Açmasındaki amaç e, Osmanlı'yı saf dışı bırakıp e, savaşın kısa sürede bitirmesini amaçlamaktır. O yüzden üç de e, vardır. O yüzden iki ve üç diyoruz. Cevabımız C seçeneği. Onuncu soru Mondros Ateşkes Antlaşması ve maddeleriyle alakalı bir soru. Aşağıda Mondros Ateşkes Antlaşması'nın bazı maddeleri verilmiştir. bir. Sınırların korunması ve iç güvenliğin sağlanması için gerekli askerlerin dışında Osmanlı ordusu terhis edecek. Yani asker sayısı azaltılacak. iki. İtilaf devletleri güvenliklerini tehdit eden stratejik noktaları işgal edebilecektir. üç. Boğazlar açık olacak ve İtilaf devletleri tarafından işgal edilecektir. Ve dört. Tüm telsiz ve telgraf hatlarının kontrolü, Toros tünelleri ve bütün demir yollarının denetimi İtilaf devletlerine bırakılacaktır. Şimdi burada Mondros Ateşkes Antlaşması aslında bir antlaşma değil, bir ölüm fermanıdır. Görüyorsunuz maddelere göre e, tamamen Osmanlı Devleti egemenlik altına alınmak istenmiş ve e, savaşta saf dışı bırakılmak istenmiştir. Bu maddelerden hareketle aşağıdakilerden hangisinin amaçlandığı söylenemez? A. Anadolu'da çıkabilecek azınlık isyanlarının engellenmesi. Hayır, bununla alakalı bir e, amaçlanma, amaçlanma olduğu söylenemez. E, B ve B, C ve D'yi okuyalım. B. Haberleşme ulaşımın kontrol altına alınması. Evet arkadaşlar, özellikle tüm telsiz telgraf hatlarının diyor. Anadolu ve Rumeli bağlantısının kesilmesi. Zaten boğazların egemenliğinin İtilaf Devletleri'ne geçmesi Anadolu ve Rumeli bağlantısının kesilmesi anlamına geliyor. Ve D. Osmanlı Devleti'nin savunmasız bırakılması. Evet, özellikle ordudaki asker sayısının azaltılması yine bu amaca yöneliktir. O yüzden cevabımız A seçeneği. Arkadaşlar on birinci soru. Küçük Ağa romanında alınan bu parçadan hareketle Kuvayi Milli Birlikleri ile ilgili hangisine ulaşılabilir demiş. Yine üç tane öncül verilmiş arkadaşlar. Hemen okuyalım. Reis Bey başını salladı. Elbette. En mühimi de etrafımıza Kuvayi Milliye'nin çete olmadığını, Kurtuluş Ordusu'nun çekirdeği olduğunu yaymaktır. Eli silah tutanlar gider katılır. Kalanlar da karınca kararınca para ve mal yardımında bulunurlar.
Aranızda bir heyet kurun. üç beş kuruş, bir kalıp sabun, bir çift çorap, bir çaputun bile değeri vardır. Toplayın, verin. Önümüz kış. Düşman boyuna ilerliyor. Yakında büyük çarpışmalar başlayacak. Ne kadar kuvvetli olursak o kadar dayanabiliriz. Dayandıkça da derlenip toplanırız. Şimdi birinci öncülde ihtiyaçlarını halktan karşılamaktadır. Evet arkadaşlar. Buna bir artı koyalım. İki, düşmanı yurttan atacak güçtedir. Çok e, güçte olduğu söylenmiyor fakat tabii ki bundan sonraki kurulacak özellikle düzenli ordudan sonra düşmanı yurttan atacak orduya sahip olacağız. O yüzden buna eksi diyoruz. Halktan oluşan direnç kuvvetleridir. Evet, eli silah tutan herkes, genç, yaşlı, kadın, erkek. O yüzden bir ve üç cevabımız B seçeneği. on ikinci sorumuz zararlı cemiyetlerle, milli varlığa zararlı cemiyetlerle alakalı bir soru. Mavri Mira ve Etnik Eterya ve Pontus cemiyetleri verilmiş. Mondros Ateşkes Antlaşması'ndan sonra Anadolu'nun bazı bölgelerinde milli varlığa karşı zararlı cemiyetler kurulmuştur. Bu cemiyetlerin bazılarının kuruluş nedenleri ve etkinlikleri aşağıdaki tabloda verilmiştir. Mavri Mira, Yunan hükümeti için çalışan ve Bizans İmparatorluğu'nu yeniden kurma amacı taşıyan cemiyet bu amaç doğrultusunda Trakya, İstanbul ve Batı Anadolu'yu Yunanistan'a katmayı hedefliyordu. Bakın bu cemiyetin asıl amacı bir Bizans İmparatorluğu kurmak. Etnik Eterya ve Pontus cemiyetleri ise Karadeniz'de Samsun, Trabzon merkezli bir Pontus Rum devleti kurmaya amaçlayan bu iki cemiyete mensup olan yerli Rumlar silahlanarak eşkıyalık yapmış ve Yunan ordularını desteklemiştir. Bu da yine bir Pontus Rum devleti kurmayı amaçlıyor. Şimdi bu bilgilere göre söz edilen cemiyetlerle ilgili hangilerine ulaşılabilir diyor. bir. Milliyetçilik fikri doğrultusunda hareket ettikleri. Evet, bu söylenebilir. iki. Anadolu'daki Türk varlığını yok saydıkları. Evet, bu da söylenebilir. üç. Tüm azınlıkları tek çatı altında toplamaya çalıştıkları. Hayır, bununla alakalı bir şey yok. Çünkü her cemiyet kendi etrafında çalışmaya devam ediyor. O yüzden bir ve iki cevabımız B seçeneği diyebiliriz. Arkadaşlar on üçüncü sorumuzda bir resim verilmiş. Milli Mücadele'nin yüzüncü yılına dair bir görsel. İlk adımla başlayan büyük yürüyüşün yüzüncü yılında görüyorsunuz. bin dokuz yüz on sekiz yılı otuz Ekim'inde Mondros Mütarekesi imzalanıyor. on üç Kasım'da savaşta geçit verilmeyen düşman gemileri Çanakkale Boğazı'nı geçerek İstanbul'a demirliyor.
bin dokuz yüz on dokuzda Mart'ın on yedisi on sekizi Rumlar e, Samsun'a asker çıkaran İngilizleri de arkalarına alarak Mondros Ateşkesi'nin yedinci maddesi gereği bölgeyi İtilaf Devletleri'nin işgalini açmak istiyor. on altı Mayıs'ta on altı Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda bölgede asayişi sağlaması için dokuzuncu Ordu Müfettişi olarak Mustafa Kemal görevlendiriliyor ve e, Samsun'a doğru yola çıkıyor. on beş Mayıs'ta İzmir işgal ediliyor ve yirmi bir Nisan'da Türk halkı Rumlara karşı kendisini savunmak için teşkilatlanmaya başlayınca İngiliz Yüksek Komiserliği İstanbul hükümetine bir nota vererek, yani uyarı vererek bölgedeki gerilimin yatıştırılmasını, Rumlara karşı yapılan sözde saldırıların önlenmesini istiyor. Tabi, e, İngiltere bunu isteyince de Mustafa Kemal dokuzuncu Ordu müfettişi olarak gidip gördüğünde olayın tam tersi olduğunu, Rumlara karşı herhangi bir saldırı yok, tam tersine Rumlar veya azınlıklar tarafından Türklere saldırı olduğunu görüyor. Şimdi sorumuzu okuduğumuzda verilen görselden hareketle aşağıdaki yargılarından hangisine ulaşılamaz diyor. Olumsuz soru kökü. A. İngilizler Anadolu'daki Rumlara destek olmuşlardır. Evet, bu söylenebilir. Buna ulaşılabilir. B. Milli mücadelenin gerekçesi ve yöntemi kararlaştırılmıştır diyor. Hayır arkadaşlar. Büyük bir ihtimal cevabımız bu. C. Mustafa Kemal bağımsızlık amacıyla Samsun'a çıkmıştır. Evet arkadaşlar. Ve D. Mondros Ateşkesi sonrası Anadolu'da işgaller yaşanmıştır. Kesinlikle buna da ulaşılabilir. O yüzden cevabımız B seçeneği. on dördüncü sorumuz Erzurum Kongresi ile alakalı bir soru. Erzurum Kongresi'nde alınan bir. Milli sınırlar içinde vatan bir bütündür, bölünemez. iki. Kuvayi Milliye'yi tek kuvvet olarak tanımak ve milli iradeyi hakim kılmak esastır. Ve üç. Manda ve himaye kabul edilemez. Kararlarından hareketle aşağıdaki hangisi söylenemez diyor. Olumsuz soru cümlesi. A. Yönetim sisteminin değiştirileceğine işaret edilmiştir. Burada evet arkadaşlar, milli iradeyi hakim kılmak esastır da buna ulaşılabilir. Osmanlı hükümetinin denetlenmesi amaçlanmıştır. Bununla alakalı herhangi bir şey yok. Ben yine C ve D'yi okuyacağım. Vatanın bütünlüğü ilkesine vurgu yapılmıştır. Kesinlikle milli sınırlar içinde vatan bir bütündür, bölünemez kelimesi buna işarettir. Ve tam bağımsızlık ilkesi dile getirilmiştir diyor. Manda ve himaye kabul edilemez cümlesi de buna işarettir. O yüzden cevabımız B seçeneği. on beş. Mustafa Kemal Paşa Erzurum Kongresi'nin açılış konuşmasında ulusal egemenliğe dayanan bir millet meclisi meydana getirilmesi ve gücünü milletten alan bir hükümetin kurulması gerektiğinden bahsetmiştir. Buna göre kongrenin aşağıdaki kararlarından hangisinin bu doğrultuda alındığı söylenebilir. A. Manda ve himaye kabul edilemez. Arkadaşlar manda ve himaye başka bir devletin egemenliği altına girmemek anlamındadır. B. Milli sınırlar içinde vatan bir bütündür, parçalanamaz. Evet.
Vatan toprağının bir bütün olduğuna dair söylenmiş, alınmış bir karar. C. Kuvayi Milliye etkin ve milli iradeyi hakim kılmak esastır. Evet arkadaşlar, cevabımız C seçeneği. D. Hristiyan azınlıklara siyasi hakimiyet ve sosyal dengemizi bozacak ayrıcalıklar verilemez. Yine bu da e, bununla alakalı bir e, karar değildir. O yüzden cevabımız C seçeneği. on altıncı soru Atatürk'ün söylev yani nutukla alakalı bir soru. Mustafa Kemal Paşa milli mücadele ruhunu Söylev adlı eserinde şöyle tanımlamıştır. Millet fertleri yalnız düşman karşısında bulunanlar değil, köyde, evinde, tarlasında bulunan herkes silahla vuruşan savaşçı gibi kendini vazifeli sayarak bütün varlığını yalnız mücadeleye verecekti. Bütün maddi ve manevi varlığını yalnız vatan savunmasına vermekte ağır davranan milletler, savaş ve çarpışmayı gerçekten göze almış ve başarabileceklerine inanmış sayılmazlar. Mustafa Kemal Paşa'nın bu sözlerinden hareketle aşağıdaki hangisine ulaşılabilir? A. Vatan savunmasında maddi imkanların kullanılmasına öncelik verilmelidir. Hayır, buna ulaşılamaz. B. Halkın çatışma bölgelerinden uzak güvenli alanlara taşınması gerektiği, tam tersine çatışmalara karışması gerektiği. C. Düşman karşısında askeri birliklerin mücadele etmesi yeterlidir. Hayır. Tüm halkla beraber olmalıdır. D. Topyekün, yani ordu ve halkla beraber bütün ülke mücadeleyi benimseyen milletler başarılı olacaktır. Evet arkadaşlar, cevabımız D seçeneği. Arkadaşlar on yedinci soru Atatürk'ün sözleriyle alakalı bir soru. Mustafa Kemal diyor ki, milletin kurduğu devletin ve hükümetin teşkilatlarının vatandaşlara karşı yükümlü olduğu vazifeleri ve yetkileri vardır. Bu vazife ve yetkiler şöyle sıralanabilir. Memleket içinde güvenliği ve adaleti sağlayarak ve devam ettirerek vatandaşların her çeşit hürriyetini güven altında bulundurmaktır. Dış siyaset ve diğer milletlerle olan ilişkileri iyi idare ederek ve her çeşit savunma kuvvetlerini daima hazır tutarak milletin bağımsızlığını güven altında bulundurmaktır. Sorumuzu okuduğumuzda Atatürk'ün sözlerinden hareketle devletin görev ve sorumlulukları içerisinde bir. Kişi hak ve özgürlüklerini güvence altına almak, evet vardır. iki. Halkı iç ve dış tehditlere karşı korumak, evet bu da vardır arkadaşlar. üç. Bağımsızlığın devamı için mücadele etmek, evet bu da yine vardır. O yüzden cevabımız D seçeneği. on sekizinci soru arkadaşlar. Mustafa Kemal Paşa hazırlamış olduğu Amasya Genelgesi'ne ait taslak için Ali Fuat Bey, Rauf Bey, Refet Bey ve Erzurum'da bulunan Kazım Paşa'nın da görüş ve onayını almıştır. Tarihe Amasya Genelgesi olarak geçen bu ihtilal beyannamesinin öne çıkan maddeleri ise şunlardır. bir. Vatanın bütünlüğü, milletin bağımsızlığı tehlikededir. iki. Osmanlı hükümeti üzerine aldığı sorumluluğu yerine getirememektedir. üç. Milletin bağımsızlığını yine milletin azim ve kararı kurtaracaktır. Metne göre Amasya Genelgesi ile ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Olumsuz soru cümlesi arkadaşlar. A.
Osmanlı hükümet üyeleri değiştirilmiştir. Evet arkadaşlar, buna ulaşılamaz sanki. Yine B, C ve D'yi okuyalım. B. Milli mücadelenin gerekçesi belirtilmiştir. Evet arkadaşlar, özellikle vatanın bütünlüğü ve milletin bağımsızlığı tehlikededir cümlesi bunu göstermektedir. C. Genelge kararları kişisellikten çıkarılmıştır. Evet arkadaşlar, çünkü burada genelgeye Rauf Bey, Ali Fuat Bey, Refet Bey ve Kazım Paşa'nın da onayı alınmıştır. O yüzden buna da ulaşılabilir. D. Milli mücadelenin yol haritası belirlenmiştir. Evet arkadaşlar, yine bu da ulaşılabilir. Özellikle milletin bağımsızlığını yine milletin azim ve kararı kurtaracaktır. Dolayısıyla cevabımız A seçeneği. on dokuzuncu soru yine cephelerle alakalı bir soru. Aşağıdaki tabloda Osmanlı Devleti'nin Birinci Dünya Savaşı'nda kendi sınırları içinde savaştığı bazı cepheler ve bu cephelerin açılma nedenleri verilmiştir. Çanakkale cephesi açılma nedeni İtilaf Devletleri'nin müttefiki olan Rusya'ya yardım götürmek istemesi. Kanal cephesi açılma nedeni İngiltere'nin sömürgeleriyle olan bağlantısının kesilmek istenmesi ve Irak cephesi açılma nedeni İngiltere'nin Musul petrollerine sahip olmak ve Rusya'ya Kafkasya üzerinden yardım götürmek istemesi. Buna göre aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? A. İngiltere ile farklı cephelerde savaş yapılmıştır. Evet, buna ulaşılabilir. B. Osmanlı Devleti Kanal cephesinde başarılı olmuştur. Hayır, başarılı olduğuna dair herhangi bir kanıt yok. Yine C ve D'yi okuyalım. C. Osmanlı Devleti coğrafi olarak önemli bir konumdadır. Evet. Ve D. Cephelerin açılmasında ekonomik nedenler de etkilidir. Aynen arkadaşlar, Musul petrolleri gibi ekonomik nedenler de buna etki etmiştir. O yüzden cevabımız B seçeneği. yirminci soru. yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide açılan T B M M ulusal bağımsızlığı öngördüğü için İtilaf Devletleri'ni, ulusal egemenliği öngördüğü için de Osmanlı yönetimini rahatsız etmiştir. Bu rahatsızlıktan dolayı İstanbul hükümeti ve İtilaf Devletleri Türk halkını T B M M'ye karşı kışkırtmış, bu da Anadolu'nun dört bir yanında isyanların çıkmasına neden olmuştur. Bu isyanlar yeni kurulan T B M M için bir otorite sınavı olmuş ve sonuçta T B M M ayaklanmaları bastırmayı başarmıştır. Buna göre bir. T B M M'yi yıpratmak için girişimlerde bulunulmuştur. Evet arkadaşlar. iki. Ayaklanmaların bastırılması T B M M'nin otoritesini sağlamlaştırmıştır. Kesinlikle evet, ulaşılabilir. üç. İstanbul Hükümeti ve İtilaf Devletleri T B M M'nin karşısında yer almıştır. Evet arkadaşlar, o yüzden bir, iki ve üç cevabımız D seçeneği.
Arkadaşlar, ikinci ünitemizin ilk yirmi sorusunu çözdük. Toplamda otuz yedi soru vardı. On, kalan on yedi sorusunu da ikinci, e, videomuzda izleyebilirsiniz. Hemen açıklamaların altına link bırakacağım. Oradan izleyebilirsiniz. Şimdilik kendinize iyi bakın. Başarılar diliyorum. Hoşça kalın.